Evet arkadaşlar, otelimize yerleştik. Biraz dinlendik. Şimdi akşam yürüyüşüne çıktık. Bir bakalım bir akşam gezdiğimiz sokaklarda neler varmış. Saat aşağı yukarı şimdi sekize geliyor. Pek kalabalık değil. Sakin. Ama fark ettiğim bir şey var Münih'e karşılık. E tabii ki burası biraz daha büyük olduğu için çevre kirliliğine fazla önem vermiyorlar. Bir de hayli fazla dilenciler var burada. Ya büyük şehir oldukça tabii ki ne daha da fazla oluyor. Göze de batıyor tabii ki. Ama şimdi bir akşam yürüyüşü yapalım. Bakalım bir Köln'ün merkezinde neler görebileceğiz. Hemen burada kilisede ayin yapanlar var. Sesler geliyor. Her yerde siren sesleri, ambulans sesleri. Ama Münih'e karşılık şunu söylemem lazım. Park yeri sorunu pek yok burada. Çoğunlukla da insanlar zaten bisikletle, yayayla geziyorlar. Bir de şurada gördüğümüz bu tür elektrikli şeyler var. Bunlara biniyorlar. Bunları app üzerinden kiralayabiliyorsunuz. Şehri gezip turlamanız için ufak cüzi bir ücret karşılığı şehri gezebilirsiniz. Yürümek istemiyorsanız veyahut da ulaşacağınız yer biraz uzaktaysa tavsiye ediliyor. Hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor. Akşam namazı vakti oldu. İnsanlar da işte böyle akşamın tadını çıkarıyorlar. Kafelerde oturuyorlar. Saat sekize kadar dükkanlar açık burada. Yani alışveriş dükkanları açık. Kafeterya ve lokantalar gece on iki bire kadar açık yanılmıyorsam. İnsanlar akşamın tadını burada çıkarıyorlar. Biz de Köln'de bir akşam gezisi yapalım. Sabah gezdiğimiz sokaklarda bir yürüyelim. İşte Almanya'nın büyük şehirleri böyle arkadaşlar. Sokakta yatan insanlar, sokakta yaşayan insanlar da var. Bunlar Almanya'nın da bir başka yüzü. Hele böyle Köln, Frankfurt gibi şehirlerde ne yazık ki ne çok görüyoruz. Hava karardıkça şehir daha güzel görünüyor. Tabii insanlar da cıvıl cıvıl. Hava da çok güzeldi bugün. otuz dereceye yakındı. Şimdi akşam serinliğinde tadını çıkarıyor insanlar. Yani buranın yaya yürüme kültürü çok güzel. Kilometreler boyunca burada yayan yürüyebilirsiniz.
Şimdi akşam vakti yine o meşhur katedralın oraya geldik. Kölner Dom'un oraya. Akşamleyin bile muhteşem yapısıyla insanları adeta buraya çekiyor. Hani devasal bir yapı ya. Orta çağdanmışın gibi böyle bir şatomuş gibi harika duruyor ya. Bir de ışıklandırma yapmışlar kapılara. Yani akşamleyin bile süper görünüyor. Gündüz gözüyle görmüştük. Şimdi bir de akşam gözüyle bakalım. Yani güzel bir görsel. Tabii ki Hristiyanlar için, Almanlar için başka bir simge taşıyor. Ama biz bina yapısı olarak güzel yapmışlar diyoruz.
Bist du, bist du gar nicht auf dem Foto. Das ist alles Mögliche drauf. Abgeschnitten.
Geceleyen bu atmosferde, yani akşamleyen bu atmosferde kiliseye karşı piyano çalan ve bizler de dinliyoruz. Kilisenin çevresinde, her etrafında başka bir şölen, başka bir eğlence var. Burada da Afrikalılar dans ediyorlar.
Şimdi bir sokağa geldik. Burada da Ankara Süpermarket, Adana Et Kebap, Tantuni, Baklava, Tantuni Kebap House. Bu sokakta bol bol doy doy ye. Burada da berber salonu var. Bedirhan'a buradan yine selamlarımı ulaştırıyorum. Kasap bile var. Burada da baklavacı var. Damla baklava. Baklava canı çekenler Köln'de buraya gelsinler. Koskocaman bir sokak. Sade Türk lokantalarıyla, Türk marketleriyle dolu. Burada da büyük bir lokanta var. Öz Harran Doy Doy. Her büyük şehirde bizim gurbetçiler sokaklara ekmek kapısını kurmuşlar. Berberden lokantasına kadar her şey var. İleride de bir olay olmuş. Polisler daldı. Büyük şehirde böyle şeyler çok oluyor tabii ki. Muhtemelen ya bir kavga ya bir kaza. Polisler dağılıyor gibi. Bilmiyorum, bir olay oldu ama yedi sekiz tane polis arabası buraya bir daldı. Ama neden bilmiyoruz. Birini arıyorlar muhtemelen. Sokağı hep sardılar. Biz yolumuza devam edelim. Köln'ün sokaklarında akşam gezisinden bir gece gezisine döndük. Ama gez gez doyulmuyor şehre. Şehir koskocaman. Dükkanları, lokantaları. Hani her yerde güzel bir görsel var. Zevkle geziyorsunuz. Yorulsanız bile değiyor. Burada da bir kemer var. Muhtemelen eski şatonun, şehrin çevirme surlarından kalmadır. Çok güzel duruyor. Her köşede bir kafe. İnsanlar oturuyorlar dışarıda. Kahvelerini, çaylarını ve maalesef içkilerini içiyorlar. Akşam vakti geçiriyorlar işte böyle. Günün yoğun stresinden sonra burada keyifli vakit geçirmeye çalışıyorlar. Dediğimiz gibi Köln bir bisiklet şehri. Her yerde insanlar bisikletleriyle ulaşıyorlar. Bisiklet kültürü var bu şehrin. Köln'ün merkezinde de böyle güzel güzel parklar var. Oturup vakit geçirebilirsiniz.
Gezdik, dolaştık. Yedik, içtik misali. Döndük, otelimize geldik. Otelimize gireceğiz. Ve güzel bir dinlenmeyi hak ettik. Sizlerle yarın görüşmek ümidiyle videomuz tabii ki ne devam edecek. Abone olup da beğeni yapmayı da unutmayın lütfen. Yarın görüşmek ümidiyle biz şimdi otelimize bir girelim. Devamı geliyor. Sakın ayrılmayın. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne hoş geldiniz. Köln'den merhaba diyoruz. Otelde kaldık. Şu an saat sekizi çeyrek geçiyor. Otelden çıkış yaptık. Yürüyüp bir kahvaltı yapacağız. Şimdi kahvaltı yapmak için bir yer arıyoruz ama bu saatte bir şeyler bulabileceğiz mi bakalım bir. Fark ettiğim bir şey var. Burada dükkanlar çok geç açıyor. dokuz hatta ondan önce açanlar yok. Bu aynısı kafeler için de geçerli. Yani bizim orada fırınlar falan sabah saat yedi sekizde açar. Ha, burada bir tane ekmekçi açmış. Yürüyelim bakalım. Şimdi açık bir kafe bulduk. Burada kahvemizi içeceğiz, kahvaltı yapacağız. Köln hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Nasıl geçti günümüz? Nasıldı yani burada? Ve bizim oralara farkı dikkatimi çeken şehir daha çok gençlerle dolu. Dilenciler ve sokakta yaşayanlar çok burada. Münih'e karşılık. Gece otelde fark ettiğim şeylerden birisi de sabah saat dört beşe kadar her on dakikada bir, on beş dakikada bir siren sesleri, polis sesleri, gürültü, sokakta sarhoşların bağırışı, kavgası, çığırması, bunları fark ettim. Almanya'da oteller derseniz yani çok iyi bir otele bulmalısınız ki ne memnun kalmanız için. Hakikaten Almanya'daki oteller hepsi çok eski ve yani birçoğu da kalınmayacak şekilde. Biz birkaç tane otel habire değiştirdik. Çünkü içeride yani izlenimler berbattı. Köln, Köln benim hoşuma gitti. Şu yönden hoşuma gitti. Yani canlı bir şehir. Tabii gezilecek yerleri de çok. Biz bir günde her yerine gezemedik. Mesela Rhein'a gidemedik. Dün tüm günümüz merkezde alışverişle, işte büyük katedralı, Dom'un etrafında gezmekle geçti. Bu şehri komple gezmek istiyorsanız en az bir dört beş gün ayarlamanız gerekiyor. Ya gezilecek çok yerler var. Hakikaten yani bu, bu şehirde gezerek kaybolursunuz. Vakit öyle bir çabuk geçiyor ki görseller çok. Yani bilmiyorum, Münih'teki gibi. Münih de güzel, evet. Ama Münih'te birçok şey birbirinden uzak. Ama Köln'de burada mesela bu merkeze geldiğiniz zaman alışveriş merkezine, diyorum ya iki kilometre boyunca Yani sokakta yürüyüp dükkan dükkan gezerseniz bir gününüz ölüyor. Bir gününüz bitiyor. Güzel bir şehir. Atmosferi de güzel. Tabii bizim oralara göre değişik bir kültürü var buranın da. Kahvaltımız da geldi. Şimdi biz kahvaltımızı bir afiyetle yapalım. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Önümüzde eve kadar yaklaşık altı buçuk saatlik yolumuz var. Ama öncesinden yol üzerinde Frankfurt'tan geçerken bir de Frankfurt'a uğrayacağız. Bir bakalım bir orada şehir merkezinde bir turlayalım sizinle.